Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Bu podcast'imde Türkiye'de kız tavlamak konusundan bahsedeceğim. Önemli bir konu. Pek çok erkeğin konuyla ilgili soruları var, bahaneleri var, şikayetleri var, istekleri var diyebiliriz. Şimdi öncelikle Türkiye'de kız tavlamak mümkün mü? Bundan bahsedelim. Ben her zaman şunu söylerim. İnsan doğası, yani kadın erkek doğası her yerde aynıdır. Hangi coğrafya, hangi ülkeye giderseniz gidin temel dinamikler geçerli. Kültürel etkiler tabii ki ortamları çok farklı hale getirebiliyor. Yani bu açıdan Konya, Las Vegas, Tokyo aynı şehir, aynı etkide diyemeyiz. Ama temelde tüm kadın erkek ilişkileri benzer dinamiklere sahip ve iyi bir oyun her yerde iyi oyundur. Ya bir yerde bir erkekle bir kadın konuşma, iletişim imkanına sahipse orada kadın tavlamak mümkündür. Yani konuşabiliyorsan o kadını aslında elde edebilirsin. Elde edememenin nedeni oyunun kötü olması, temel prensipleri ihlal etmen, doğru davranışları gösterememen ve diğer çekicilik eksikliklerinden kaynaklanıyor olabilir. Bu açıdan Türkiye'de kız tavlamak mümkündür. En ufak şehirlerde, köyünde bile tavlamak mümkündür. Tabii ki bu işin sürecini, boyutunu, dinamiklerini değiştirir. Yani köyde belki 3 ay sürebilir. Büyük şehirde 2 gün sürebilir veya 3 saat sürebilir. Bu gerçekten değişiyor. Ama sonuç olarak tavlanabilir, yapılabilir bir şey. Sadece zorluğu değişmekte. Sen Türkiye'de her yerinde bir şekilde iletişim kurabiliyorsan o kadını bir şekilde elde edebilirsin. Bu Instagram üzerinden de olur, yüz yüze de olur, WhatsApp üzerinden de olur. Yani bir şekilde iletişimde kalabiliyorsan o kadını etkileyebilirsin, o kadını elde edebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Türkiye'de de yaklaşık 10 farklı şehirde küçük büyüğüyle oyunun çeşitli varyasyonlarını uzun yıllardır test ediyorum. Yurt dışında da 5-6 farklı ülkede neredeyse 10-12 şehirde oyunu test ettim. Yani yurt dışında da online oyunu, day game'i, night game'i, yani oyunun farklı türlerini test ettim. Yurt dışında da çok iyi şekilde çalışıyor. Türkiye'de de çalışıyor. Tabii ki bunu biraz uyarlamak lazım. Türkiye'de zor. Özellikle yeni başlayan erkekler için çok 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 zorlayıcı bir şey. Çünkü kezbanlık dediğimiz kadınların negatif davranışları, kadınların soğuk ve kötü yüzünü, o cezalandırıcı yüzünü göreceksin. Ve bundan dolayı şikayet ediyorlar. İşte kızlar kezban, işte bunlardan olmaz, ben burada yapamam. İşte Türkiye'de olmaz bu, Türkiye'de çalışmaz, Türkiye'de kimse kız tavlayamaz falan filan diye bahaneler geliyor. Bunlar doğru değil. Birincisi bu çok tehlikeli ve yanlış bir bakış açısı. Çok yanlış bir şey. Bir de şöyle bir şey var. İşte Türkiye'de çok zor, yurt dışında çok kolay. Hayır, kolay değil. Sadece normal.
Anladın mı? Yurt dışında da yalnız kalan erkekler var. Zaten pek çok temel prensip ve tavlama taktiği yurt dışından geliyor. Hani bu adamlar bunlara ihtiyaç duymuş çünkü tavlayamamışlar. Oradan buraya geliyor. Yani bu işle ilgilenen yurt dışında yaklaşık 20-25 yıldır binlerce, yüz binlerce adam var. Hani Türkiye'de hiçbir zaman çok fazla popüler olmadı ama yurt dışında gerçekten çok popülerdi. Hani bunların filmleri, dizileri çekildi, televizyonlara çıktılar, kitapları milyonlarca adet sattı. Yurt dışında popülerdi ama yurt dışında kolay olduğu anlamına gelmiyor. Pek çok erkek de şu anda yurt dışında aynı bahaneleri sunuyor. İşte Amerikan kadınları şişman, işte bu kadınlar çok soğuk, İngiliz kadınları çirkin, işte Fransız kadınları çok kötü karakterli, İtalyan kadınları erkeksi vesaire diye gidiyor yani. Ben bunları bizzat yurt dışındaki gündemi de takip ettiğim için görüyorum. Yani her erkek aslında kendi ülkesinin kadını ile ilgili olumsuz şeyler söylüyor. Bu durum ise çok yanlış bir mentaliteden kaynaklanıyor. Birincisi, erkek olarak gerçekten çekici olman lazım. Yani sen çekici bir davranışlara ve mentaliteye sahip olmadığın için daha fazla zorlanıyorsun. Türkiye şartları zor ve sen kendin de kötü durumdasın. Bu ise senin için durumu iki katı zor hale getiriyor. Yani Instagram'dan hiç mesajlarına cevap alamıyorsun. Hayatında hiç kadın olmuyor. İşte çeşitli noktalarda yalnız kalıyorsun. Ve sonuç olarak bu duruma geliyorsun yani. Bu ülkede kız tavlamak zor çünkü ben tavlayamıyorum. Hiç kimse tavlayamaz. Hani ben yapamadıysam hiç kimse yapamaz. Bu yanlış bir mentalite. Birincisi, kolay olmadığını anlamak lazım. Yani bir şeylerin kolay olacağını beklemek hata. Ben hiçbir zaman kolay demiyorum. İşin zorluğu ortada. Benim için zor şeyleri başarmak önemlidir. Kolay olmasını da istemiyorum. Kolay olduğu zaman ben şüpheleniyorum açıkçası yani. Bu kızda bir hastalık mı var, bir sorunu mu var? Acaba neden çok kolay oldu? Hani kendim kolay zaferler elde ettiğim zaman açıkçası şüpheye düşüyorum ve tedirgin oluyorum. Bundan dolayı da reddettiğim bir sürü kadın oldu. Çünkü emin olamadım yani. Bir cinsel hastalık mı taşıyor, bir şey mi taşıyor, bir problemi mi var, ruhsal sağlığında bir sıkıntı mı var? Bu yüzden kolay olan şeyleri ben sevmiyorum. Benim için zor olması idealdir. Zorlanmayı severim. Aradaki flört etme sürecinin sert geçmesini, kadının beni test etmesini severim. Yani bunlar beni erkeksi hissettiren şeyler. Kolay zaferlerin peşinde değilim. Her zaman zorlanmayı seviyorum. Sen de bunu anlaman lazım. Yani Türkiye'de kız tavlama işine girmeden önce bunun zorluklarını, bunun zaman aldığını bilmen lazım. Yani bu işe girip 1-2 ayda bir şeyler yapman çok zor. Evet, şansla sonuç alabilirsin ama istikrarlı sonuç almak için bayağı bir zaman harcaman lazım. 2-3 yıl boyunca pratik yapman lazım. Ve kendini tamamen değiştirmen lazım. Karakterini değiştirmen lazım. Derin seviyede karakter değişimi makalemi okumalısın. Kendi karakterini, zihniyet yapını değiştirmelisin. Sitemdeki mentalite bölümünden makaleleri tek tek okumalısın. Alfa Erkek Mentalite kitabımda da bu konuyu derinlemesine inceledim. Yani mentaliteni değiştirmen lazım. Tarzını geliştirmen lazım. Kendinin en iyi versiyonu olman lazım ve flört yeteneklerinin çok gelişmiş olması lazım. Yani benim için çok ilginç bir hayat deneyimi, yani pratik bir deneyim.
Yani aynı teknikler hem Türk kadınında hem yabancı kadınlarda çok aynı sonuçları getiriyor. Yani bu da hani ne kadar kültürel yaşam tarzı farkı olsa da aynı şey işe yarıyor. Yani evrensel bir flört yöntemi var ve bunları anlatıyorum zaten ben. Yabancı kadında kullandığım teknikler ve cümlelerin hemen hemen aynısını Türk kızında da kullanıyorum ve işe yarıyor. Ha, bu da senin aslında bahanelerini geçersiz hale getiriyor. Çünkü sen mental olarak iyi durumda olmadığın için ve yeteneklerin olmadığı için neyin mümkün olup olmadığını bilmiyorsun. Özellikle gündüz oyunu konusunda Türkiye'de tabii ki bunun olacağını düşünmeyen çok fazla erkek var. Yani bir erkekle bir kadın sokakta hiçbir aracı arkadaş olmadan, hiçbir bahane olmadan tanışabilir mi? Açıkçası birisi bana bunu da çok önceden söyleseydi ben de inanmazdım. Ya nasıl yani güzel bir kızla sokakta tanışıp numarasını mı alıyorsun? Bu imkansız. Hani böyle bir şey olmaz çünkü kız vermez yani. Hani bir kadın neden numarasını tanımadığı bir erkeğe versin ki? Böyle bir şey yapmaz. Asla olmaz diye düşünüyordum. Ama tabii ki bu beta erkek bakış açısı çok yanlış bir bakış açısı. Kadınlar mantıksal varlıklar değiller, duygusal varlıklar ve kadınların neler yapabileceğini tahmin bile edemezsiniz. Hani kadınların mantıklı düşündüğünü sanan erkekler kadınları hiç tanımıyor demektir. Bu açıdan da kadın doğasını anlamamış demektir. Kadın psikolojisini anlamamış demektir. Türkiye'de gündüz oyunu mümkün. Ufak şehirlerde dahi mümkün ama ufak şehirlerde tavsiye etmem. Özellikle acemi erkekler için büyük şehirler en iyisi. Büyük şehirlerde çok fazla potansiyel var. Doğru bir şekilde oyun oynamayı öğrenirseniz. Türkiye'de gerçekten sokakta, kafede, AVM'de, belediye otobüsünde, <laughs> şehirler arası otobüste, havalanında, her yerde, hemen hemen her yerde denedim. Yani her yerde denedim ve her yerde işe yarıyor. Yani her yerde olumlu sonuç aldığımı söyleyebilirim. Tabii ki bazı yerler daha iyi, bazı yerler daha kötü. Gündüz oyununu küçük şehirlerde çok fazla tavsiye etmiyorum. Özellikle acemi bir erkeğin yani bir 100, 200, bazen 500, bazen 1000 tane kadına yaklaşması gerekiyor belli bir sürede ki abi temel dinamikleri anlasın. Yani erkek çok gergin oluyor, korku oluyor, ses tonunu kontrol edemiyor, göz teması kuramıyor, donup kalıyor, iletişim kuramıyor, kekelemeye başlıyor, beden dili kötü oluyor. Yani senin adapte olman zaten bir yıl sürüyor neredeyse gündüz oyununa. Çünkü bu çok zor bir spor. Hani gerçekten zor bir spor. O 5 dakika için mükemmelleşmek için ben 3-4 yıl harcadım. Yani öyle bir yıl 2 yılı değil, 3-4 yıl boyunca istikrarlı pratikle mükemmelleşiyorsun. Bunu ise küçük şehirde yapmak çok zor. Bir yerden sonra tüm kadınlarla konuşmuş olacaksın. Ve şehrinde kız kalmayacak, adın çıkacak. İşte kızları rahatsız eden, kızlara işte tanışmaya çalışan birisi haline gelebilirsin. Bu da şehirde Adının çok kötüye çıkmasına yol açabilir. Ve şehri terk etmek zorunda kalabilirsin. Bu yüzden büyük şehir en iyisi. Büyük şehirde de sürekli aynı yerde değil, farklı ortamlarda set açman lazım. Tabii ki Türkiye'de gündüz oyun oynamak daha zor. Engeller de fazla oluyor. Birincisi şehirler çok kalabalık oluyor. Büyük şehirde sokaklar çok kalabalık. Kadınlar seni anketçi, satıcı falan sanabiliyorlar. Onun dışında engeller olabiliyor. İşte etraftaki insanların müdahalesi gibi şeyler olabiliyor. Ama çok nadir oluyor bunlar. Yani biraz da senin sosyal yeteneklerine, imajınla alakalı. Benim başıma yani 5000, 10.000 defada 1-2 olumsuz olay falan gelmiştir. Onlar da hani çok şansla alakalı bir şey olabilir. Her şey olabilir ama çoğu zaman Türk kadını yaklaşıp gülümser bir şekilde, yani piç gülüşüyle, göz temasıyla merhaba dediğin zaman olumlu cevap veriyor. Hani merhabaya siktir git diyen bir kere olmuştur. O da sarhoştu yani. Gece vaktiydi, sarhoştu. <laughs> O yüzden yani o gündüz olduğu zaman hiçbir zaman doğru bir şekilde yaklaşıma kötü tepki aldığımı hatırlamam. Ya bazıları durmuyor, bazıları dinlemeyebilir, bazı kadınlar hiç ilgilenmeyebilir. Ondan yana sıkıntı yok. Ama Türkiye'de kız tavlamak mümkündür. Gece klaplarında da tavlayabilirsin, sokakta da, her yerde tavlayabilirsin. Bunu anlaman lazım. Fırsatlara bakacaksın, engellere değil. Evet işte kızın Instagram'da 10.000 takipçisi var. İşte mesaj cevap vermiyor falan filan. Evet ama sen yine de fırsatlara odaklanacaksın. Hani bunu bahane haline getirirsen hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir kadına tanışamazsın, hiçbir kadına konuşamazsın, flört edemezsin, hiç sonuç alamazsın. Ben şöyle düşünüyorum. Yani benim mentalitemi anlaman çok önemli. Ben bu işlerde çok uzun zamandır varım. Ben şöyle düşünüyorum. Fırsatlara bakarım ben, anladın mı? Hayatta hep böyle düşünüyorum. Fırsat. Bahanelere bakmam, anladın mı? Herkes bahaneleri bulur. Yani herkes bahane bulabilir. Ben de istesem binlerce bahane bulmaya çalışırım. Ben şöyle düşünüyorum. Bu kıza nasıl bir mesaj atsam cevap alırım. Denerim bunları. Bakarım hangisi iyi. Tamam, bu işe yarıyor. Bu kızlarda iyi tepkiler alıyorum. İşte sokakta işte bir kız gidiyor arkadaşıyla veya yalnız. Mesela gidip nazik bir şekilde merhaba, oyunumu oynamaya başlarım. Ve numara alırım. Instagram'dan buluşma ayarlarım. Tinder'ı denerim. Tinder tabii ki Türkiye'de çok çok efektif değil. Ama yine de denerim. Dursun kenarda. Hani <clears throat> Tinder'a tamamen Tinder'a odaklanmam. Kenarda dursun. Hani bir iki buluşma getirirse, bir iki numara getirirse çok iyi. Getirmezse de sıkıntı yok. Yani Tinder çok çok önemli bir şey değil benim için ama aktif bir şekilde duruyor kenarda. Bunun dışında Türkiye'de her şekilde kız tavlayabilirsiniz. Sizin bireysel potansiyelinize, sizin yeteneklerinize, sizin ne seviyede oyun oynayabildiğinize kalıyor bunlar. Tabii her erkek için değişir.
Her erkeğin hayatı, hayat mücadelesi, bulunduğu konum, karakterine göre değişebilir. Kimisi daha hızlı sonuçlar alır, kimisi daha geç sonuçlar alır. Ama bu işin içinde zaman harcayıp da sonuç almayan erkek yok yani. Herkes bir şekilde istediği sonuçlara ulaşabiliyor. Herkesin tatmin eşiği de farklı. Kimisi bir tane kız arkadaş bulmak için gelebilir. Kimisi çok fazla ilişki yaşamak için. Yani ben oyunun içinde olmayı seviyorum. Oyunun flört sürecini, adrenalini, o hissettiğim duyguları, yeni şeyleri seviyorum. Ben bu yüzden oyunun içinde kalmayı seviyorum. Kadınları seviyorum, yaşamı seviyorum, enerjiyi seviyorum. Ve Türkiye'de de bunların mümkün olduğunu anlaman lazım. Mümkün olmadığına dair argümanlar zaten bu işi yapamayan erkeklerden geliyor. Yani her erkek imkansız, bu olmaz, bu mümkün değil diyebilir. Normal, çünkü onun gerçekliğinde, onun dünyasında böyle bir şey mümkün değil. Kendisi başaramamış hiçbir şekilde. Instagram'da kızlar işte merhaba tanışalım mı mesajı atmış 10 defa. İşe yaramamış. Bu ne demek? O zaman Instagram'dan kız tavlanılmaz demek. Neden hiç kimse kendi tekniğini eleştirmiyor? Niye hiç kimse kendisini eleştirmiyor? Çünkü başkasını suçlamak çok kolaydır. Türk kadınını veya Türkiye şartlarını suçlamak kolaydır. Yani ben de oturduğum yerden herkesi suçlayabilirim. Bütün kadınları, benimle sevgili olmayan bütün kadınları, beni beğenmeyen bütün kadınları suçlayabilirim. Onların ahlaksız orospular olduğunu, onların kötü kadınlar olduğunu, onların ucuz kadınlar olduğunu, onların işte gerçekten çok acımasız varlıklar olduğunu söyleyebilirim. Türkiye'nin çok boktan bir ülke olduğunu, Türkiye berbat bir ülke, burada kız mı tavlanır lan, işte dayak yersin. Abi burada böyle bir şey yapma bak sapığa çıkaradın sen, işte meydan dayağı atarlar lan, böyle bir şey yapılmaz. Ya gece klubunda mafyalar var, işte sen yapamazsın, işte ya Instagram'da kızların zaten 10.000 takipçisi var, bütün abazalar kızlara yazıyor. Burada kız mı tavlanılır abi, bura berbat ülke diye gider. Tüm bunların farkında olmalısın ve bahaneler bulmamalısın. Her şey mümkündür. Öncelikle zihinsel olarak kendini adapte etmelisin. Yani bahaneler bulmamalısın. İşte bahane bulduğun zaman çok fazla şey imkansız hale geliyor. Ha bir diğer şey de tabii ki kadınlar sadece paraya bakar. Paran yoksa bittin, tipin yoksa bittin, işte statün yoksa bittin, o yoksa bittin, bu yoksa bittin diye giden bahaneler de çok. Yani bu bahanelere de girdiğin zaman işin içinden çıkamazsın bir kere. Bunları takıntı haline getirmeye başlarsın. Ya zaten tipim yok, ya zaten param yok vesaire gidiyor. Yani bunları uzun uzun eleştirdiğim şeyler var. Makalelerimde çok açıkladım. Podcastlerde de açıklayacağım ancak bu podcast'in konusu değil. Yani bahane bulman seni geliştirmez. Bunun sana bir faydası da yok. Hiçbir zaman da olmayacak. Ben iki tür erkeklere inanırım. Yani iki tür erkeğin var olduğuna inanırım. Yani problem çözenler ve problem yaratanlar. Sen problem çözen olman lazım. Yoksa herkes bahane bulur yani. Hiç başlamamak için bahanen var. Bu yüzden fırsatlara odaklan.
Dünya fırsatlarla dolu. Tarihin en iyi döneminde yaşıyoruz. Her yerde her şekilde fırsat var. Sadece nasıl yapacağını bilmen gerekiyor. Nasıl yapacağını da öğrenirsen her şey senin için çok kolay olacak. Bu açıdan fırsatları bahanelerden daha fazla görmen dileğiyle bu podcast'in sonuna geldik. Kendine iyi bak, hoşça kal.